Satranç kanalımızdan herkese merhaba, ben Naim Karaköse. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Evet, bugünkü videomuzda Blackburne Shilling tuzağını inceleyeceğiz. Sadece bu tuzağı değil, zaten bu tuzakla ilgili videolara internette çok fazla karşılaşırsınız araştırdığınız zaman ama bu tuzağa karşı, rakibin size yapmaya çalıştığı bu tuzağa karşı nasıl bir devam yolu izleyebileceksiniz? O konu hakkında şimdi size bir bilgilendirme yapmaya çalışacağım. Öncelikle küçük bir not bırakmak istiyorum. Bu devam yollarında bilgisayar analizinden de faydalandım. Aynı zamanda geçmişte oynanmış hamlelerin ortaya çıkarmış olduğu devam yollarını da incelemeye çalıştım. Eğer siyah size böyle bir devam yoluna sokmaya çalışırsa nasıl bir şekilde avantaj elde edeceğiniz hakkında size bir bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi hep birlikte hamlelerimize geçelim. E4, E5, at F3, at C6 ve fil C4 İtalyan açılışından sonra siyah burada birçok seçeneği var. Daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Fil C5 hamlesi bir seçenek. At F6, iki at savunması. Burada siyahın bir başka tercihi. Çok da makul bir tercih değil aslında. At D4 hamlesi. Daha önce de belirttiğimiz gibi açılışta gerekmedikçe aynı taşla iki kere oynamayın. Siyahın burada bir aklında bir düşünce var tabii ki de. Atını ikinci defa oynadı D4 karesini. Buradaki düşüncesi ne olabilir acaba? Şimdi öncelikle aklımıza hemen at alır E5 gibi bir hamle gelebilir. Şimdi bunu bir inceleyeceğiz. Daha sonra da daha iyi bir devam yolu olan at alır D4 hamlesini inceleyeceğiz. Öncelikle at alır E5'i ve tuzağı bir inceleyelim. At alır E5 hamlesi. Evet, bir piyon kazanmış gibi görünüyor burada beyaz. Aynı zamanda F7 karesi de baskı altında. Ama tabii ki de siyah buna hazırlıklı ve vezir G4 hamlesi geliyor burada siyahtan. Çifte saldırı bu. Hem E5'teki ata hem de G2'deki piyona bir saldırı bu. Örneğin burada at alır F7 yaparsa beyaz, aynı zamanda o da kaleye saldırmış oluyor. Vezir alır G2 var. Eğer beyaz burada kalesini kurtarmaya çalışırsa kale F1 ile bu sefer de vezir alır E4 şah var. Eğer fil E2 oynarsa beyaz, siyahın burada boğmaca matı tarzında bir matı var. At F3 şah ve bu fil açmazda olduğu için mat var gördüğünüz gibi. Aynı şekilde eğer vezir E2 oynarsa zaten beyaz burada veziri kaybetmiş olacak. Tabi burada şunu da sormak lazım. At alır F7 bu yüzden iyi değil. Diyelim ki buraya kadar hiçbir şeyi fark etmedik. Vezir G5 gibi bir hamlenin varlığından haberdar değiliz. At alır F7'nin iyi olmadığını bu şekilde görmüş oluyoruz. Zaten vezir alır G2 devam yolundan. Burada bu şekilde at alır F7 yapmak yerine fil alır F7 ile oyuna devam edebiliriz. Evet, fil alır F7. Örneğin burada iki seçenek var. Şah D8 ve şah E7. Eğer şah E7 yaparsa rakip burada devam yolu Rok hamlesi. Vezir alır E5'ten sonra da burada benim size önereceğim hamle fil alır G8, kale alır G8'den sonra C3 hamlesi. Tabii ki de burada biz taş feda ettik ama bunun için bir kompansasyon elde etmiş olacağız. Örneğin burada at C6'dan sonra D4 ve vezir F6'dan sonra da D5, at E5 ve F4 gibi bir hamle serisiyle örneğin at G6'dan sonra hatta E5 oynayarak gördüğünüz gibi çok harika bir merkez elde ettik. Örneğin vezir B6 şahtan sonra şah H1 ve evet gördüğünüz gibi bu şah filin çıkış yolunu da kapatıyor. Şah D8'den sonra da burada bizim vezir E2 gibi bir hamlemiz var. Fil E3 geleceğiz. At E2 geleceğiz. At D2 geleceğiz. Bu şekilde oyun devam etmiş olacak. Çok çok verdiğimiz taşa karşılık, feda ettiğimiz atımıza karşılık ciddi bir kompansasyon elde etmiş oluyoruz burada. Tabi fil alır F7 şahtan sonra, özür diliyorum, fil alır F7 şahtan sonra şah D8 daha iyi bir hamle burada. Ama beyazın burada iyi tarafı bu devam yolunun. Beyazın devam yolu yine aynı. Rok hamlesi. Vezir alır E5'ten sonra da yine burada evet C3 oynuyoruz. Eğer burada beyaz at C6 oynarsa yine D4 oynayabiliriz. Çünkü vezir alır E4 mümkün değil burada. Kale E1 var ve gördüğünüz gibi mat gelecek. Veya beyaz burada siyah burada vezirini kaybetmiş olacak gördüğünüz gibi. Eğer C3'ten sonra siyah bu tehlikeyi fark edip hattı kapatmak için at E6 oynarsa aynı zamanda D4'ü engellemiş oldu. Çünkü vezir alır E4 var bu sefer. Biz de bu sefer D3 oynayabiliriz. Ve fil E3, at D2 gibi hamlelerle oyuna devam edebiliriz. Örneğin burada rakip burada G6 gibi bir hamle yaparsa bizim de at D2 gibi bir hamlemiz var. Fil G7'den sonra evet at F3 vezire saldırmış oluyoruz. Vezir H5'ten sonra da evet fil E3, at F6'dan sonra da evet fil alır E6, D alır E6 ve vezir B3 hamleleriyle gördüğünüz gibi tabii ki de burada rakip materyal olarak üstün olsa da beyazın gelişim olarak ciddi bir üstünlüğü var. Vezir B4 tehdidi gelecek şimdi. Fil F4 de geliyor birazdan. Gördüğünüz gibi rakibin burada çok ciddi sıkıntıları olabilir. Bu piyon zayıf durumda. Mesela baktığım zaman beyaz burada bu piyonu da elde ederse verdiği taşa karşılık 3 piyon elde etmiş olacak ve ciddi bir kompansasyon olmuş olacak. Burada da görüldüğü üzere.
Bu devam yolu bu şekilde incelenmiş oldu. Evet, şimdi tabii ki de at D4'e geri dönecek olursak, evet az önce de videonun başında da belirttiğimiz üzere beyazın burada at alır E5 yapmak yerine daha iyi hamlesi aslına bakarsanız at alır D4 yapmak. E alır D4'ten sonra buradaki en iyi hamle rok hamlesi. Evet, burada siyahın sıkıntısı D4'teki piyonun çoğu varyantta düşüyor olması. Beyaz burada piyon kazanacak. Siyah belki burada beyazı tuzağa düşürmek istedi ama evet, gördüğünüz gibi her zaman tuzaklar işe yaramayacak satrançta. Birazdan analizlerimize devam edeceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi burada siyahın seçeneklerini inceleyelim. Örneğin burada fil C5 gibi bir hamle çok çok kötü bir hamle olacaktır burada. Evet. Klasik bir tuzak var burada. Beyaz da burada ne oynayabiliriz? Evet, belki burada fil C5'in amacı D4'teki piyonu tutmak ama bu fil şu anda boşta ve ne yapabiliriz acaba? Evet, filler aynı zamanda yan yana görüyorsunuz. Buradaki güzel hamle fil alır F7 hamlesi. Şah alır F7'den sonra da vezir H5 şah ve gördüğünüz gibi C5'teki fili düşürmüş oluyoruz. Şah G6'dan sonra örneğin vezir alır C5, aynı zamanda D4'teki piyon da düşecek. Bu şekilde beyaz ciddi bir avantaj elde etmiş oluyor. Aynı zamanda siyahın roku da bozulmuş oluyor. Fil C5 iyi bir hamle değil. Peki burada D6 hamlesi nasıl bir hamle derseniz, D6 hamlesi biraz garip bir hamle gibi gelebilir size. Evet, belki de burada fil E6 ile bu filin nötralize etme amaçlı bir hamle olabilir bu. Belki diğer fil de G6'dan gelişecek. Evet, G7'den gelişecek. Evet, buradaki hamle de C3 hamlesi. Eğer D alır C3 yaparsa, örneğin burada D alır C3 yaparsa siyah, biz de at alır C3 yapacağız ve gelişimde ciddi bir üstünlük elde etmiş olacağız burada. Birazdan belki vezir H5 hamlesi de gelecek. D4 hamlesi gelecek. Evet, verdiğimiz herhangi bir piyon fedası yapmadık burada ama konum olarak ciddi bir üstünlük elde etmiş olduk. Bu sayede gördüğünüz gibi. Eğer vezir F6 yaparsa, piyonu korursa siyah, bu çok iyi bir hamle olmayacak. C alır D4, vezir alır D4'ten sonra buradaki hamlemiz vezir A4 şah hamlesi. Siyah burada fil D7 yapamaz çünkü fil alır F7 şah var. Şah alır F7'den sonra siyahın burada veziri düşmüş olacak. Eğer şah D8 yaparsa siyah burada, bizim de burada at C3 gibi bir hamlemiz var. Vezir B3 ve D3 hamleleri geliyor.
Örneğin fil D7 yaparsa siyah burada vezir B3 ve vezir B6'dan sonra fil alır F7, vezir alır B3 ve fil alır F3 ile oyun devam edecek. Evet, beyaz burada bir piyon üstün duruma geçmiş olacak. Birazdan D4 gelecek beyaz. Merkezde ciddi bir üstünlüğü olmuş olacak. Bu devam yolunda da gördüğümüz üzere. Eğer at F6 yaparsa beyaz da siyah da E4'teki piyona saldırırsa C alır D4, at alır E4 mümkün değil çünkü gerçi olabilir bu hamle ama kale E1 var. D5'ten sonra fil alır D5, vezir alır D5 ve at C3 hamlesiyle vezire saldırıyoruz gördüğünüz gibi. Aynı zamanda bu at da açmaz da. Vezir D4 mümkün değil çünkü iyi değil. Kale alır E4 şah var ve vezir düşmüş oluyor burada gördüğünüz gibi. Eğer vezir A5 oynarsa burada siyah kale alır D4 var. Fil E6 iyi değil çünkü D5 var gördüğünüz gibi. Aynı şekilde fil E7 de iyi değil çünkü vezir E2 var ve bu fil eninde sonunda düşecek. Ya da siyah rokunu bozmak durumunda kalacak fili düşürmemek için. Şöyle gösterelim mesela. Fil E7, vezir E2. Örneğin burada vezir B4 oynarsa siyah filini koruma amacıyla. Bu sefer de evet gördüğünüz gibi bu hamle var. Bu fil düşmüş olacak. O yüzden kale alır E4'ten sonra buradaki en iyi hamle şah D8 hamlesi. Ve burada D3 ile oyun devam ediyor. Şimdi birazdan fil F4 gelecek. Birçok devam yolu var burada. Örneğin burada fil F5 yaparsa siyah, bu iyi bir hamle değil. Kale E5 var. Eğer fil D6 yaparsa siyah burada. Buradaki hamlemizde evet fil F4 hamlesi. Fillerin değişimi ve arkasından evet kaleyi E4'e geri getirmek. Şimdi fil F5 yaparsa siyah, bu sefer de kale E3 hamlesi var. Evet, beyazın burada bir piyon üstünlüğü var. Piyonları duble olsa da bu piyonlar önemli kaleleri kontrol ediyorlar gördüğünüz gibi merkezde. Siyahın bu piyonlara saldırması çok da kolay gözükmüyor. Örneğin burada D5 sürüşüyle at piyonu korumuş olacak. Bu da önemli bir nokta. Bunu da belirtmekte yarar var. Bu şekilde beyaz avantajlı bir konum elde etmiş olacak. Evet, bir başka devam yolu burada. Evet, roktan sonra burada bir başka devam yolu G6 hamlesi. Fili G7'den geliştirip piyonu korumak. Buradaki hamlemiz D3 hamlesi ve fil G7'den sonra da buradaki sürpriz hamle vezir F3 hamlesi. Evet, direktmen bir mat tehdidimiz var. Bu arada at F6 iyi bir hamle olmayacak çünkü E5 hamlesi var ve gördüğünüz gibi at düşecek. Ya da şöyle bir hamle gelirse D5 hamlesi siyahın karşı saldırısı işe yaramayacak çünkü. Evet, karşılığında da bu hamle var. Ve siyah fazladan bir at kaybetmiş olacak burada. O yüzden at F6 iyi bir hamle değil. Vezir F6 nasıl bir hamle derseniz, vezir C3 gibi bir hamle var. Fil G5 tehdit ediyor beyaz burada. Aynı zamanda basitçe vezir alır C7 hamlesini tehdit etmiş oluyoruz. Örneğin burada at E7 oynarsa siyah, evet, vezir alır C7 var basitçe ve fil F4 var. Fil D6 gelecek beyaz. Beyaz avantaj elde etmiş olacak. Eğer D6 oynarsa siyah, yine fil G5 var dediğimiz gibi. Vezir E5'ten sonra da F4 hamlesi var. Ve vezir C5'ten sonra da buradaki hamlemiz, evet, at D2 hamlesi. H6'dan sonra fil H4 ve at F6'dan sonra da E5 hamlemiz var gördüğünüz gibi. D alır E5 iyi olmayacak çünkü D alır E5 var. F alır E5 var. At hareket ettiğinde F7 karesi zayıf kalacak. Bu şekilde ciddi ataklar elde edebilirsiniz gördüğünüz üzere. Evet. Şimdi burada bir başka hamle vezir C6 hamlesi. Bu da çok iyi bir hamle değil çünkü bu sefer de vezir F4 var. Yine mat tehdit ediyoruz. Eğer at H6 yaparsa siyah burada matı engellemek için C3 gibi bir hamle var. D alır C3'e, at alır C3 var. Ve roktan sonra da buradaki hamle önce at D5 hamlesi ve vezir E6'dan sonra da evet, bu sefer bu hamle var. Vezir E6 iyi olmayacak. Buradaki en iyi hamle belki de vezir C6 hamlesi ve vezirlerin değişiminden sonra da gördüğünüz gibi burada siyahın bir duble piyon yapısı var. Beyazın muhteşem bir atı olmuş oluyor bu sayede. D5 karesinde beyaz ciddi bir avantaj elde etmiş oluyor bu pozisyonda. Bu konumu da incelemiş olduk. G6 hamlesini de kısaca incelemiş olduk. Bir diğer hamle at F6 hamlesi. Piyona saldırı hamlesi. Bizim de buradaki hamlemiz yine kale E1 hamlesi. Ve fil C5 yaparsa siyah yine aynı devam yolumuz mevcut. E5 hamlesi ve eğer D5 yaparsa siyah bu yine işe yaramayacak. Çünkü E alır F6 şahla birlikte gelecek. Evet, şah çekmiş oluyoruz burada. Bu da çok iyi olmayacak. At G8 de yine çok iyi değil. Bu sefer de vezir G4 var. Evet, gördüğünüz gibi G7'ye saldırmış oluyoruz. G6 yaparsa siyah, bu sefer de vezir F3 var dediğimiz gibi yine mat tehdidi F7'den görüyorsunuz.
Vezir E7'den sonra da burada B4 gibi sürpriz bir hamle var. Fil alır B4'ten sonra da C3, D alır C3 ve at alır C3 gibi bir hamle var. Şimdi at D5 tehdit ediyoruz. Eğer D6 yaparsa siyah burada at D5 gelecek. Vezir D7'den sonra da evet burada at F6 şah, at alır F6 şahtan sonra E alır F6 şah ve beyaz burada ciddi bir pozisyon üstünlüğü elde etmiş oluyor gördüğünüz hamlelerle birlikte. Evet, fil A3'te birazdan gelecek. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi bu açılışın bu tuzağına karşı ciddi bir önlem almış oluyorsunuz. Burada incelemediğimiz belki bir iki devam yolu daha var. Mesela C6 gibi bir devam yolu, amaç D5 sürmek. Yine buradaki hamlemiz kale E1 hamlesi. Şimdi siyahın D5 sürüşünü engelledik çünkü E alır D5 var ve şahla gelmiş olacak bu hamle. Örneğin burada fil E7 yaparsa siyah D5 sürüşünü gerçekleştirmek için buradaki hamlemizde vezir G4 hamlesi. Gördüğünüz gibi fil E7 hamlesi G7'yi boşta bırakmıştı. Eğer G6 yaparsa siyah burada, buradaki hamlemiz vezir F4, yine aynı tema. Mat tehdidi, bu tehditle sık sık karşı karşıya kalmış oluyoruz. Evet. Fil F6 yaparsa siyah E5 hamlesi var ve vezir E7'ye, bu arada gördüğünüz gibi kale açmazı var burada, biz fili alamayız. Kale D2 hamlesi var. Bu açmazı kırmak adına şu anda kaleyi korumuş olduk. Ve buradaki siyahın hamlesi de fil G7 hamlesi. Ve şimdi biz de B3 oynayarak tehdidimiz fil A3 oynamak. Oyunu devam ettirebiliriz. Evet, fil A3'ten sonra gördüğünüz gibi vezir alır D4 yapmış oluyoruz. Ve eninde sonunda D4'teki piyonu almış oluyoruz. Bu sayede gördüğünüz üzere. Evet, bu devam yolunda da gördüğümüz gibi evet, birçok varyantta burada at D4 hamlesinde fil C4, at D4 hamlesinde at alır D4, E alır D4'te bu piyonun çoğu zaman kaybedildiğini göreceksiniz varyantlarınızda. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Görüş, öneri ve yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.